Evet arkadaşlar, güzel bir günden, güneşli bir günden herkese merhaba. Şimdi Mart ayı gibi dikmiş olduğum zeytinlerin dibine geldim. 4 fidan dikmiştim. Şimdi onları hem sulayacağım hem diplerini şapalayacağım. Değişik de bir sistem yapacağım. Bidonu delip damlama sulama memesi takacağım. Bakalım olacak mı? Deneyip göreceğiz. Böyle fidanları da göstereyim. Fidanlar ortalama şu şekilde. 10 litrelik su bidonu. Bunlar da damlama memesi. Bunları bidona takacağız. Şurada delme aletimiz. Önce bir kazalım, diplerini düzleyelim. Ondan sonra bakalım deleceğiz kapaklarını, olacak mı olmayacak mı, bunu sizlerle az sonra paylaşacağım. Önce şöyle dibinin otunu bir keselim. Temizleyelim. Burası <clears throat> Marmara bölgesi. Kocaeli Kandıra. Bu bölgede zeytin olmuyor. Herhalde soğuk falan geliyor. Yani büyümüyor, yetişmiyor falan diyorlar. Ekilmiş de yok etrafta. Bu yüzden denemek istedim. Görmek istedim. Oluyor mu, olmuyor mu? Heves ettim. İnşallah adam edeceğiz. Şimdi bunun dibini düzleyeceğim. Böyle burası çok dik bir yer. Dibini açtığıma bakmayın. Otları keseyim. Bunlara yukarıdan biraz daha toprak çekeceğim zaten. Böyle dibinin otunu da yolalım. Ama güzel, şu şekil bakarsanız patlakları var. Öncelikle şu otları bir atalım kenara. Sonra yukarı tarafın toprağını şöyle aşağı doğru çektirelim. Üst tarafı düz olması önemli. Yağışlarda dibi su tutsun diye üst tarafının düz olması bu yüzden önemli. Dikerken bunları böyle dikmiştim ama Bunların dipleri çapalandı bir kere. Pat patladık. O yüzden düzleşti. Şu anda şu şekil bayağı düzledim. Şuralarda da aldım mı işlem tamamdır. Bu şekil oldu mu? Şöyle ne kadar dik belli olmuyor ama yağmur yağdığı zaman en azından şuralarda su birikirse kökleri onu bulur çeker. Gayet güzel oldu. Yani şu şekil. Gayet güzel oldu. Şöyle diğer bidonlar da görünüyordur zaten. 4 tane var böyle. Yakından da göstereyim. Şu an yeni sürgünler görünüyor. Bakalım ne olacak. Bu yazı atlatırsalar kurtarır. Elimde görmüş olduğunuz delme aletiyle şöyle kapağın ortasından bir delik açalım. Şuradan bir tane meme alalım. Mememizi taktık. Bakalım olacak mı olmayacak mı? Şimdi ben mememizi taktım. Damlama memesini şu şekilde. Böyle damla damla inen su direkt köke iniyor. Bunu dökme yaptığımız zaman direkt su üstünden akıp gidiyor. Şu anda çok güzel oldu. Şişeyi biraz geri çekmem lazım. Hatta biraz geri ittireyim. Direkt su köke gelmesin de aşağıdaki çimlere insin. Şöyle kontrol edeyim. Damlamadan mı geliyor, dipten mi kaçırıyor diye. Gördüğüm kadarıyla dipten kaçırmıyor. Kaçırıyor, dipten de kaçırıyor. Bakalım ben diğerlerini de uygulayacağım. Sonuç ne olacak? Bunun ayrıca biraz da arkasını beslemem lazım. Arkasını yine biraz toprak dolduracağım herhalde. Şu anda gayet güzel oldu. Yalnız bu Hava aldıkça ya da ben bunu bilmiyorum, arkasından da delebilirim. Kapağından değil de arkasından da delebilirim. Buradan hava alır. Altının en alt kısmından, arkasının yani. Alttan en alttan delersem buradan hava alır, oradan boşalır. Yine damlama memesi takarım. Ben geçeyim diğerlerini de halledeyim. Bakayım bu ne olacak, ne durumda olacak. Göreceğiz. <clears throat> Evet arkadaşlar, zeytin dalı şu diktikten sonra yaptığı sürgün. Yine bunlar sürgünler. Dallar çok biçimsiz. Gece karanlıkta almıştım ben bunları. Çok da dikkat etmedim. Dallar çok biçimsiz gelmişti ama ağaç kendini şekillendiriyor. Şurada gördüğünüz dallar yukarı. Burada gördüğünüz dallar yine yukarı. Ayrıca dibinde de şöyle çok güzel yeni sürgünler var. Bunlar dipten geliyor. Atıyorum ileriye doğru. Şunlar çok canlanırsa direkt şu dalı şuradan alıp düz sürgünler oluştururuz. İki tanesini de yaptım. Şöyle onları da göstereyim. Bunlar gayet güzel damlıyor. Üçüncüye geldim. Bunu göstermek istedim. Sürgünleri güzel diye. Devam. Belli oluyor mu? Sanırım dipten kaçırıyor damlamanın ama hiç önemli değil. Tam istediğimiz gibi akıyor zaten. Şöyle. Dipten de kaçırıyor ama olsun, hiç problem değil. Tam istediğimiz gibi akıyor. Önemli olan yavaş yavaş akıp dibe inmesini sağlamak. Biz dökme yaptığımız zaman su olduğu gibi üstünden kayıp gidiyordu. Şu anda direkt aşağı veriyor. Toprağı nemlendiriyor. Hem bu şekil olduğu zaman toprak üstten çatlama da yapmıyor. Güzel oluyor. Diğer türlü üzerindeki o tabaka çatlıyordu. Bu da meyve için zararlı. Şu anda çok ideal. Evet arkadaşlar, bitirdim hepsini. Hepsini yerleştirdim büyük bidonları. Şimdi en baştakine bakmaya gideceğiz. Bakalım nasıl olmuş. Damlıyor mu? Bir hava alması için delik açmam gerekecek mi? Göreceğiz. Bu da en son yaptığım. Böyle. Bu şekil.
Sanırım bunlar hava alması için bir delik delmemiz gerekecek. Böyle küçük de olsa bir delik deleceğiz. Bunlara bakalım. Bu bidonun şu kısmından bir delik var herhalde. Çok rahat bir şekilde akıyor ve tam istediğim gibi de oluyor. Direkt dibine. Evet, burada bir delik var. Diğerlerine de bir delik açacağız. Zaten bunları burada kullanalım yani. Hiçbir problem. Hiçbir sıkıntı olmaz. En baştakinin hem şu arkayı kaldıracağım. Şimdi yine de buna bir delik açacağız. Damlıyor. Böyle göstereyim. Yani bastırdığım zaman biraz fazla damlıyor. Bir delik açacağız ama şu an çok güzel oluyor. Tam istediğim gibi. Ben şu aletle şu memeyi tam alta getirip şu kısımdan da üstte kalan yerde bir delik açayım. Şu aletle. Üstten deliği deldim. Şu şekilde. Küçük bir delik deldim. Bidonun arkasında besledim. Şu an gayet stabil bir şekilde akıyor. Diğerlerine de bakalım. Bunda delik var zaten. Ama şunun arkasını da besleyeceğim aşağı gelirken. Mesela bunun damlaması durmuş. Çok yavaş damlıyor. Hemen şöyle bir tane de buradan delik deleyim. Çok da bastırmak istemiyorum. Delik büyük olmasın. Evet, deldim. Küçük bir delik. Evet, şu anda akmaya başladı. Hatta damlamayı biraz kısacağım. Bu şekilde biraz aksın. Yukarıkine bakalım. Sonra damlamayı kısacağım. Evet, bunda da yine aynı şekil. Damlama durmuş. Hemen bir delik de buna delelim.
Evet. Küçük bir delik de buna deldim. Damlama yeniden başladı. Şu an tam istediğim gibi. Hiç sağa sola kalkmadan direkt dibine. Şişenin yüksekliği güzel. Hemen hemen çoğu boşalır. Şunun biraz ayarını kısayım. Az daha kısayım. Hatta bu damlamanın dibinden kaçırıyor sanırım. Ama hiç önemli değil. Şu an gayet, belki görmüyorsunuz ama köküne kadar iniyor. Zaten içindeki su boşalınca bu buna yetecektir. Sağa sola taşmadan. Yine bu da aynı şekilde stabil akmaya devam ediyor. Bunun kendi deliği vardı. Şunun altını toprak besleyeyim. Yine gördüğünüz gibi altına toprak besledim. Bu şekilde damlıyor. Gayet güzel. Çok harika oldu. Tam dibine. Şuna bakalım, şuna alemde. Bu da yine damlamaya devam ediyor. Arkası yüksek, biraz yükselttim. Yani şu seviyelere kadar aksa bizim için yeterli olacaktır. Arada bir gelip doldurduğumuz zaman aynı bu sistem devam eder. Bu da yine altlardan sürgünler veriyor. Bunlar yeni verdiği sürgünler. İnşallah güzel olacak. Kocaeli Kandıra'da zeytin yetiştireceğiz. Buna hedefim var. Ben bunları dikerken diplerine <clears throat> Leonardit koymuştum. Yüzeyden çıkan en dibe Leonardit, onun üstüne yüzeyden çıkan toprak, onun üzerine fidanı ektim. Tekrardan yüzeyden çıkan toprak, üstte Leonardit, sonra yine tekrardan toprak doldurmuştum. Bu yazı atlatırsalar kendilerini kurtarırlar. Burası da bayağı dik bir yer. Hani şöyle göstereyim.
Toprağı da çok verimli değil. Ama bakacağız bakalım olacak mı? Evet arkadaşlar, hava mükemmel sıcak. Çok sıcak var. Arkamda görmüş olduğunuz zeytinlerin bir nebze de olsa su ihtiyaçlarını karşılamışızdır umarım. İlk seneleri bu seneyi atlatırsalar önümüzdeki sene kendilerini kurtarırlar diye düşünüyorum. Yine ara ara böyle su vermeye devam edeceğiz. Damlama yaptık. En dibe insin. Biz kovayla falan döktüğümüz zaman üstten akıp gidiyor. Bu şekilde damla damla köküne kadar inecek ve dibini de serin tutacaktır. İnşallah güzel olur ya. Çok heves ettim. İnşallah başarırız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı da unutmayın. İzleyenlerin birçoğu abone olmayan izleyiciler. Sizden ricam abone olursanız ücretsiz bir şekilde çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.